Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Şöyle bir açalım bakalım. İmzanızı lütfederseniz.
2021 yılında belediye hizmetlerinin nasıl gittiği, belediye hizmetlerinde ne duruma geldiğimiz ve önümüzdeki süreç içerisinde hangi çalışmaların yapılacağı konusunda ciddi bir çalışma yaptık. Bir sunum aldık. Geldiğimiz noktada belediye başkan vekilimizin devraldığı belediye yönetiminin daha önceki döneminde borcunu ödeyemeyen bir belediyenin, hizmet üretemeyen bir belediyeden, kayıtsız ne yaptığını bilemeyen bir belediyeden, borçlarını ödeyen, gelirlerini artıran ve halkımızın ihtiyaç duyduğu, Batmanlı hemşerilerimizin ihtiyaç duyduğu hizmetleri üreten bir belediye konumuna geldiğini gördük. Hakikaten geldiğimiz noktada araç parkının yenilendiğini ve çok geliştirildiğini, asfalt yolların artırıldığını, toplam 194 kilometre asfaltın son dönemde yapıldığını, kaldırım taşlarının yenilendiğini, yeşil alanın çok sayıda artırıldığını, kişi başına düşen yeşil alanın çok sayıda artırıldığını, yeni parkların yapıldığını, özellikle son dönemde 20 adet yeni parkın inşa edildiğini, içme suyu hattının yenilendiğini ve bu konuda sağlık tehdidi oluşturan depolama sisteminin artırıldığını ve yenilendiğini, yine itfaiye binasının yenilendiğini, belediye hizmet binasının başlanılarak %50'ler seviyesine geldiğini, yeni pazar yerlerinin yapıldığını, otogarın yenileme çalışmalarının devam ettiğini, muhtar evleri oluşturulduğunu ki şu ana kadar 20 adet bu konuda tüm hizmetleriyle beraber muhtar evlerinin inşa edildiğini, her şeyden önemlisi yeni bir Batman'a imar planı gerçekleştirildiğini ki bu önümüzdeki özellikle yıllarda bunun getirisi çok daha büyük olacak. Modern bir şehir oluşturulacak imar planının oluşturulduğunu gördük. Şehir estetiğine önem verildiğini, şehir estetiğini gerçekleştiren çalışmaların hızlı bir şekilde yürütüldüğünü ve her şeyden önemlisi kadınlara, gençlere çok önem verildiğini, kadınlara yönelik aile hizmetlerinin, kadın hizmetlerinin artırıldığını, yine kadın girişimcilere destekler verildiğini, kadın kooperatiflere büyük destekler verildiğini ve ilk kez Batman'da bir kadın konuk evi yapıldığını gördük. Bunlar hakikaten sayılamayacak büyük hizmetler. Yine birkaç tanesini daha sıralamak gerekirse, adresleme hizmetlerinde modern bir çalışmanın yapıldığını ki sizler de görmüşsünüzdür. Ve ilk kez yine sadece insana değil, hayvanlara da yatırım yapan, onlara da bir can gözüyle bakan bir modern hayvan barınağı geliştirildiğini, yapıldığını gördük. Yine vahşi depolamadan modern bir depolamaya geçilerek katı atık tesislerinde modern bir yapı oluşturulduğunu, buradan çöpten üretilen elektrikle bunu ekonomiye kazandırıldığını, Batman ekonomisine kazandırıldığını gördük ve şahit olduk. Sosyal hizmetlere büyük ağırlık verildiğini, bunların hızla artırıldığını, bu konuda taziye evleri ve taziye evlerine yönelik cenaze hizmetlerinin memnuniyetle üretildiğini gördük. Yine spora önem verildiğini, daha önceki dönemlerde adeta spor çalışanlarının, antrenörlerin çok daha farklı hizmetlerde, adeta çöp çalışmalarında görevlendirildiğini, bunların tekrar yeniden spora kazandırılarak bugün sporda Batman'ın adının yeniden duyurulmaya başlandığını memnuniyetle gördük. Önümüzdeki süreç içerisinde bu çalışmalara hızla ağırlık verilecek ve artırılarak devam edilecek. Modern dünyanın geliştirdiği ve modern dünyanın şehircilik anlayışının Batman'da da nüvelerinin atıldığı ve bu çalışmaların üretildiğini gördük. Ben huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Bu başarılı çalışmaların devamını diliyorum. Hepinize kolay gelsin.